Herkese merhaba arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün arkadaşımla Roblox oynuyoruz.
Evet.
Adı Serkan.
Şimdi
Hıyar diyoruz.
bugün sizlerle ölümcül kararlar oynayacağız.
Join. Nam nam nam. Geldim ben. Gelmişim. Hadi girelim. Valla ben seni takip edeceğim, tamam mı? Serkan.
Ne?
Seni takip edeceğim.
Gel. Ben buradayım oğlum.
Hayır yani nereye girersen böyle.
Gidiyorum.
Bana. <laughs> Bunlar nerede?
Bilmem.
Biri kızartılmış. Beni görüyor musun? Dur ben de senin yanına.
Merhabalar.
Ben de senin yanına geldim.
Geldim. Niye gidiyorsun oğlum?
Geldin mi?
Geldim.
Tamam.
Buradayım. Bunlar şimdi yeşille bir şey yapıyorlar.
Hadi gel.
Hadi geliyorum.
Başlıyor. Tur başlıyor.
Arkadaşlar benim o bağlantısı koptu.
Bağlantısı kopmadı biraz.
Ne bağlantısı koptu?
Pokemon'a abi.
Pokemon. <laughs> Pokemon diye bir isim mi var?
Pokemon.
Pokemon. Süper kahramanlara ver bence. Aa sen çıktın orada.
Tam süper kahraman. İlerleyen tur.
Bak.
Boyutunu değiştir. Küçük ol, büyük ol.
Küçük ol.
Daha iyidir.
Küçük olu seçiyor şu an.
Evet. Daha iyi değil mi?
Evet. Aa merhaba.
E bunlar ne yapacak şimdi? Yanlış cevap.
Öbür yana geç. Küçük daha sıkışırsın bir yerlere. Değil mi? Bunu nasıl okuyacak?
İnsanları onu kızdırması için uyardıktan sonra kızdığından beni sevmeyecekler diyen kim? Hulk.
Hulk mu? İnşallah. <laughs> Bir şey diyeceğim, yanlışsa şuradan geçelim.
İnşallah Hulk'tur. Geç.
Geçiliyor.
Geçelim.
Oo.
Doğruymuş.
Ama buradan da geçiliyor.
Hani?
Geçilmiyormuş. Neyse boş ver. Ben en çok kim nereye giderse oraya gideceğim. What do Lake of yandık.
God. İyi. Lighter, lighter.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Thunder mı?
Hangisi doğru çıkarsa oraya atlayacağım.
Thunder. <laughs> Bilmem.
Bak daha mantıklı değil mi?
Nin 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 nin.
Thunder'a gitti.
Oy!
Oy!
Doğru çıktı.
Demek ki buraya geçtiğiniz her doğruya atacak sizi.
Thunder. Yo, yanlışlıkla atıyor.
Doğruya attı ama beni.
Bakın burada neymiş?
Mucize çizgi roman ya ilk süper kahraman kimdi?
Mickey Tyson mı, Siyah Panter mi? Mickey Tyson. Hayır. Galiba o değil. Tek sen varsın. Ay, iki kişi <laughs> öldü.
Ben çok kişi Zombi mi?
Zombi.
Dur. Ölmemiştim, öldüm. Neyse devam edelim. Dur bakalım. Dakikamız kaç? Dakika kaç? Ana buradan bakabiliyordum. Ay bakamıyormuşuz. <laughs>
Kaç dakika olmuş?
4, 5. Başka oyun. Yarın Roblox videosu.
Evet.
Soldier Smash.
Ya Robux çekecek bu kişi.
80.
80 mi çekeceğim?
Planet Smash. Bu. Herhalde. <laughs> Emin değilim, bastım.
Arkadaşlar bunun videosunu da çok izleyin.
Çünküsü yok.
Çünkü yok.
<laughs> Oha.
Dünyanın yarısı gitti.
Yani Türkiye'de patlatmayalım. Türkiye nerede?
Bak şu nerede?
Ha, Türkiye şurada.
Heh, bas onu.
Şuraya atardık patlamaz herhalde.
Buradan bir de geliyormuş gerçekten.
Dur tamam, şuraya attık.
O Türkiye gitmez.
Türkiye'ye gitmez değil mi bu? Türkiye'ye burada. Şunu çek.
Bir de şey.
Lan gidiyor.
Ay gitmedi.
Tamam oh. Oh. Şöyle küçük bombalar. Bunlar o kadar da küçük değilmiş.
Ohio. Oğlum Ohio nerede acaba?
Şunla etrafını çizelim. Değil mi?
Hı hı.
Bak şöyle. Dikkatli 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 dikkatli.
Bence de. Bak Türkiye'ye geliyordu biraz.
Dur bak bak.
Dur ben geleceğim.
Türkiye gitti.
Öldü mü?
Bak. Dur. Dur lan. Sadece Türkiye değil.
<laughs>
Dünya. Lan dur dur dur, onu boş ver.
Gitti.
Bu ne oluyor?
Lan dünya patladı.
<laughs> Dünya patladı.
Şimdi bize de geliyor dünya patlaması.
Ama gelmedi artık. Neyse iyi gelmedi. Tamam, Türkiye'ye bir şey yapmayacağız. Şöyle kalkan atalım. Türkiye'ye kalkan attık. Artık bir kalkanlar patlamış. Tamam, kalkan atalım. Şöyle etrafında.
Bu kanala da abone olun arkadaşlar.
Evet. Tamam, Türkiye'ye her şeyi yap.
Çünkü bu hep abone olun diyor.
<laughs> Çünkü Türkiye'yi koyuyoruz burada. Daha ne istiyorsunuz? Allah Allah. Tamam. Şuradan onu bırakmayacağım. O dünyayı patlatıyor. Bu ne ya? Ay gidiyor.
<laughs>
Ay gidiyor. Gerçekten bir şey gidiyor.
Ay etrafında dönmüyor mu?
Dur.
Ayı patlat. Ay vuruyorsan.
Ben burada bir şey görmüşüm.
Bak şurada ay.
Bu ne?
Solda. Ayı patlat.
La bu ne?
O ne lan? Kedi. Kedi ışın saçıyor.
Lazerli.
Lazerli kedicik.
Gidiyor. Köpek.
Köpek mi o?
<laughs> Çok güzelmiş.
Lazer. Evet.
Şundan atalım. Şöyle şöyle şöyle. Türkiye'ye gitmedi değil mi? Tamam. Bir daha bilmediğim şeyler atmayacağım.
Bak bak biraz daha büyüdü.
Şunu atalım. Hala da büyüyor.
Oğlum şeyin içine gireceksin.
Oğlum no.
Oyun donuyor.
Oyun kastı. Türkiye. Türkiye. Türkiye orada, tamam. İyi patlatmamışız. Şu ne? Dur şunu atalım. Aa, ayağı atabiliyoruz. Ayağı atabiliyoruz.
Sen niye şimdi Solar Smash'a girdin?
Ayı patlat. Aya patlat.
Aferin.
<laughs>
Sen niye Solar Smash'a girdin? Roblox oynuyordun ya.
Bilmiyorum. Boş ver.
Teacher oyna.
Yok. Ne atalım? Tamam, bunu atalım. Bu neymiş? Şöyle şöyle şöyle. Oo, bu da var. Lan. Lan ne oluyor? Oha. Biz ne attık?
Arkadaşım da Robux alacak.
Belki. Arkadaşlar.
Türkiye arkadaşlar yok oldu. Galiba yanlışlıkla atom bombası attı.
Belki alacağım Robux arkadaşlar.
Bak.
Emin değilim.
Eminsin.
Değilim.
Bak attım.
Ama sen daha çok eminsin.
Ben çok eminim.
Almak için.
Bakın. Dünya yok oldu artık.
Robux olanlar yoruma yazsın.
Yeter. Yorumlar kapalı.
Niye kapatıyorsun?
Açamıyorum. Artık dünyayı istemiyorum be.
Açabilirsin.
Şu zamanı yavaşlat.
Zaman
Ya da durdur. Durdur.
Oyun
Oyunu durdurdum. Şimdi bunları bir bırakacağım, dünyayı yok edecekler.
<laughs>
Görüşürüz. Türkiye yok olduysa siz de yok olun. Pislikler. He.
Lan dünyanın içi kaldı sadece. Dışı gitti.
Hayır. Hayır.
Lan dışı... Oha!
Bu yok etme silahıydı. Hani Türkiye'nin etrafını çizmek için atıp dünyayı yok ettiğimiz silahtı.
Ha. Oha, patladık. Reset Niye reset çekiyorsun?
Arkadaşlar. Bugün videonun sonuna geldik. Herkese görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşımın adı Serkan. Benim adım Poyraz Vatansever. Kardeşimin adı Deniz. Deniz Vatansever.
Niye kardeşim?
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.